Diyet yapmadan iki kural ile zayıflamak mümkün desem. Dümdüz bir göbek için bu tarifi mutlaka denemeli. Kilo vermek istiyorsun değil mi? Tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Merhabalar YouTube kanalı takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün konumuz sirkenin tüm faydaları. Sirkenin mucizevi etkileri. Sirkeyle nasıl zayıflarız? Sirkeyi ne zaman kullanmalıyız? Sirke nasıl zayıflatır? Size tüm etkilerini bu videoda anlatıyor olacağım. Yine çok severek, özenerek hazırladığım bir video. Beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve bir arkadaşınıza göndermeyi unutmayın. Öncelikle sirke yapmak çok zahmetlidir. Herkes yapamaz. Çünkü sabır ister, emek ister. Bir sirkenin yapımı 3 yıla kadar bile bulabilir. Çünkü fermente oluyor, alkolleniyor, tekrardan içine ekleniyor. Zordur. Ben genelde Hatice teyzenizin sirkelerini yiyorum. Doğal, üzüm zamanı üzüm, elma zamanı elma. Her sene değiştiriyor. Özellikle Covid döneminde ben hiç Covid'e yakalanmadım. Hiçbir zaman Covid testim pozitif çıkmadı ve hiçbir zaman bağışıklığım düşmedi o dönemde. Babaannem bana her sabah sirke içirdi. Direkt sirkenin kendisi, bakın sirkeli su bile değil. Sirkenin kendisini içtim her sabah. Neredeyse bir tatlı kaşığı, bir yemek kaşığı. Kendi yaptığı sirkeyi kimseye vermez bu arada, bir tek bana verir babaannem. O kadar faydalı. Şimdi sirke nasıl zayıflatıyor ve sirkeyi ne zaman kullanmalıyız? Şimdi ben hemen sirkeli suyumu aldım. Gerçekten tadı çok keskin. Böyle burayı zaten içerken şu nefes borunuzu, yemek borunuzu yaktığını hissediyorsunuz. Genzinizi olsun böyle yaktığınızı hissediyorsunuz. İşte o doğal olduğunun bir belirtisi aslında baktığınızda. Doğalın zaten rengi bile başka. Markettekiler açık renk ama doğalın böyle içinde pırtıcıklar oluşur böyle saçak saçak ve doğal onun biraz daha koyu olur rengi. Renginden anlarsınız. Hatta onu size böyle resim olarak paylaşabilirim. Bana DM'den yazabilirsiniz veya mail atabilirsiniz. Birebir sirkelerin farkında. Hatta buraya bir tane koyacağım resim. Direkt doğal olup olmadığını nasıl anlayabilirsiniz? Oradan bakabilirsiniz. Ben sirkeyi özellikle her sabah öneriyorum. Sabah aç karnına içmek oldukça faydalı. Hatta yapılan çalışmalar var. Bilimsel bir çalışma bu. Gece özellikle uyumadan bir saat önce sirkeli su içip yatarsanız, özellikle insülin direnciniz var, şeker hastasısınız, şekeriniz çok yüksekse sabah şekeriniz düşük olarak uyanıyorsunuz. Yani şekeriniz yükselmiyor. Çünkü şeker hastalarında olsun sabaha karşı şeker yükselmesinden çok korkulur. Ama eğer sirkeli su yaparsanız bunu önlediği birebir görülmüş. Hatta 12 haftalık güzel bir çalışma var. 3 grup üzerinde yapılmış. Bu 3 gruptan birinci gruba günlük 30 milim elma sirkesi kullandırılmışlar. İkinci gruba 15 milim, üçüncü gruba ise kullandırmamışlar. Zayıflama kilolarına bakmışlar 12 hafta boyunca.
Özellikle 12 haftanın boyunca bu grupta hiçbir değişiklik yapmadan hayatlarında bu arada sadece sirkeyi ekleyerek, sirkeli suyu ekleyerek 12 haftanın boyunca kilo verme sıralamalarına baktığında o günlük 30 milim kullananların 1.7 kilo kaybettiği, 15 milim kullananların 1.2 ve hiç sirke verilmeyen grubun ise sadece 0.2 kilogram kaybettiği görülmüş aslında baktığınızda. Buradan sirkenin ne kadar faydalı olduğunu görebilirsiniz. Lütfen sirkeyi marketten almayın. Bakın ben çok üzülüyorum. Bir ara sirkeden dolayı insanların kafası çok karıştı. Sirkeden dolayı insanların midesi delindi. Neden? Markettekilerin içinde gıda katkı maddeleri var. Gerçek sirke değil. Tamamen alkol, tamamen kandırmaca, yalan dolan sirkeleri almayın. Bunların içi tamamen değil, mideyi, mide yapısını, mide epitelini tamamen bozuyor. Aman diyeyim, dikkat. Aynı zamanda İnsülin direnci hastaları olan, şekeri yüksek olanlar, kolesterolü düşürmek isteyenler günlük en az 2 yemek kaşığı eklenmiş doğal sirkeli sularını içmeliler. Ben muhakkak öneriyorum. Günlük olmasa bile 2 güne bir muhakkak sirkeli su içmeye özen gösteriyorum. Çünkü vücudumu temizlediğini ve arındırdığına %100 eminim ve temizliyor ve arındırıyor. Sirke deyip geçmeyin. Lütfen doğal sirkenizi güvendiğiniz yerlerden alın veya kendiniz yapın ya da atalarınıza, nelerinize, dizelerinizden rica edin. Sizler için yapsınlar bu süreçte. İçinde koruyucu madde var. O yüzden önermiyorum market sirkelerini. Bilginiz olsun, doğal olması çok önemli. Güne başlangıç suyu olarak ben şöyle bir su veriyorum. Yarım limonu sıkıyoruz bir bardak suya. İçine de bunun bir yemek kaşığı sirke ekliyoruz. 2 güne bir bunu yapabilirsiniz. Hem zayıflattığını hem de vücudunuzu arındırdığını göreceksiniz. Sirke iştah keser, ağrıları dindirir, vücudu temizler, kolesterol düşürür, kan yağlanmasını bitirir. Aynı zamanda Parkinson'a, Alzheimer'a, kansere inanılmaz iyi gelir, mucizevi etkileri vardır. Fakat böbrek rahatsızlığı olanlar, aynı zamanda dişte problem olan kişilerin tüketmemesi gerekir. O yüzden dişler diyor ki dişi sarartır diyorlar. Hayır, diş probleminiz varsa tüketmeyin. Başka hiçbir şekilde hiçbir problem olmayacaktır. Ama sirkeyi kesinlikle şiddetle öneriyorum ve tavsiye ediyorum. Fakat tabii market doğal olduğu sürece bir sıkıntı yok. Ama doğal olmazsa sıkıntı. Lütfen doğal olsun. O yüzden ya suyla içebilirsiniz ya da bolca salatalarınızı ekleyebilirsiniz. Bağışıklık güçlendirmeli. Diyorum ya, bakın ben Covid döneminde hiç hasta olmadım. Çünkü bizim sirkemiz, doğal sirkemiz benim hep bağışıklığımı güçlendirdi. O yüzden güvenilir sirke olsun. Sirkeyi kullanın, hayatınıza ekleyin. Tadı kötü, ben kullanamam demeyeceğiz. Çünkü pH değeri ortalama 4 ile 5 arasındadır. Asit oranı oldukça iyidir. Yani olabildiğince kullanacağız. Ne kadar çok kullanırsak o kadar iyi. Limonu da çok seviyorum, sirkeyi de çok seviyorum. Özellikle sabah aç karnına ya da gece uyumadan önce yapılan çalışmalar çok güzel. Gece uyumadan önce içildiğinde şekeri düşürüyor. Sabah uyanınca ise tüm gün kan şekerinizi regüle ediyor. Ve tatlı yedikten sonra da hemen sirkeli su içmeliyiz. Çünkü tatlı yedikten sonra çıkan şekeri en iyi şekilde regüle eden ve size hücresel anlamda zarar vermemesi adına Sirke bunu bir şekilde engelliyor ve sizin buradan alacağınız hasarı minimuma düşürmeyi sağlıyor. Yani hocam tatlı yedik ne yapabiliriz diyorsanız en azından bir bardak güzel şöyle sirkeli bir su içersiniz. Yine öyle telafi edebilirsiniz diye düşünüyorum. En azından zararı neresinden dönersek dönelim kârdır diye düşünüyorum. Çok teşekkür ederim. Eğer yorumlarınız varsa yorumlara bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere YouTube kanalı takipçilerim.